Buyur hemen. Şef! Bak şu motoru al, şu motoru.
Ee, şöyle ver bakalım. Ehliyetin.
Ehliyetimi de vereyim.
Tarafa gelir misin?
Bu plakayı bir yerden hatırlıyorum ama nereden hatırlıyorum? Hatırlıyorum. Sosyal medyadan, doğru mu?
Doğru abi.
Şu bayanla yer değiştiren siz misiniz Ömerciğim?
Abi o benim eski videom, aynen. Benim yani.
Ömerciğim. O yaptığınız, yapmış olduğunuz hareketten ötürü
Evet.
Trafik Kanunu iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu yönetmeliklerinin on yüz otuz altıya A yedinci maddesi var.
Evet abi.
Trafik kurallarını ihlal etmekten size idari işlem yapacağım. Arkasından da karakola gidip adli işlem yapacağım. Savcıya sevk edeceğim sizi. Bu görüntülere istinaden. Tamam mı?
Eski videodan ötürü.
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle.
Tamam amirim.
Tamam. Çünkü yani bu sosyal medyaya düştü, bu işlem yapılacak.
Tamamdır amirim.
Ömer Bey. Ömer Bey gelir misin kardeşim?
Buyurun amirim.
Şuraya bir imza alayım. Bir de şuraya bir imza alayım kardeşim. Bekle mi dedin sen buna?
Tamam. Şimdi beklemede kalıyorsun.
Abi e, öncelikle aslında o gün çalışma vardı. Trafiğe kapalı bir alandı. Biz e, anı olarak bir video çekelim istedik. Videoyu çektik. Gizli bizde kalırken arkadaşım videoyu paylaşmış. Paylaşınca da video söylenilen hani daha çok izlendi. Benim tahmin ettiğimden daha çok izlendi. Sonra polis abilerimiz bizi arıyormuş herhalde bir yirmi gündür. Bana da haberi geldi. İşte bugüne nasip oldu. Bugün yakalandık. Ama tabii ki e, yaptığım için gerçekten pişmanım. Çünkü ben onu paylaşmak için e, çekmedim. Anı olarak çektim ama arkadaşım benden habersiz paylaşınca komple video yayılmış. Yani gerçekten e, böyle görünmek istemezdim. Çünkü böyle bir insan değilim yani. Öyle trafiği tehlikeye atacak falan tarzında bir insan değilim.
Pişmansınız.
Tabii ki.
Pişman. Şimdi ne işlemler yapıldı?
Ee, şimdi cezai işlem uygulandı. Hatalı olduğum için ne olursa olsun istemeden atılsa da hatalıyım. O yüzden mecbur ceza yedik. Ceza işlem uygulandı. Karakola götürecekler. Bekliyoruz.
Geçmiş olsun.